Her dakika yaralamaktan vazgeç. Yetmedi mi ya bu kadar incittiğin? Allah hakkı için yetmedi mi ya?
Çık lütfen. Ne olur çık. Ne dediğinin farkında mısın sen? Bu ne biçim bir teklif? Senin daha yani fikrin bu mu? Ne demek o?
Zaten kendimi zor tutuyorum. Beni o herifin kafasına sıkmak zorunda bırakma. Tamam mı? De haydi.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde izleyiciyi nefes nefese bırakacak gelişmeler yaşanacak. Bir sonraki bölümde Kaya, büyük sırrı nihayet öğrenecek. Zerrin'in yıllardır sakladığı gerçeğin, yani çocuğun kendisinden olduğunun ortaya çıkması Kaya'yı derinden sarsacak. Bu durumu gizlediği için Cihan'a büyük bir öfke duyacak ve hesap sormak isteyecek. Kaya bu inanılması zor gerçekle tam da düğün sırasında yüzleşecek. Yaşadığı şokla soluğu havaalanında alacak ve hiç düşünmeden Zerrin'e yetişmeye çalışacak. Ancak Zerrin'i durdurmak sandığı kadar kolay olmayacak. Demir, Zerrin'i kararından vazgeçirmek için elinden geleni yapacak fakat Zerrin yine kimseyi dinlemeyip bildiğini okuyacak. Tüm bunlar olurken hikayenin karanlık yüzünde farklı bir kapı açılıyor. Boran artık herkes onun yaşadığını öğrendiği için kaybettiği ailesini geri almaya karar veriyor. Hem karısını hem de oğlunu yeniden kazanmak isteyen Boran, bu süreçte en büyük desteği Ecmel'den isteyecek. Boran'ın dönüşü dengeleri tamamen altüst edecek gibi görünüyor. Daha fazlası ve gelecek bölüm analizleri için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.